Herkese merhabalar, ben Murat Babur. Şimdi size bir tavsiye verecek olsam ve eğer araba alacaksanız 2000 model arabadan yukarı ya da 2005 model arabadan yukarı bir model almayın diye tavsiye versem hepiniz büyük ihtimal şaşkınlıkla bana bakarsınız. Çünkü günümüzde birçok insan sıfır arabaya, 2025 model arabaya, hatta 2020 üzeri arabaya binmeyi hayal ediyor, hayalini kuruyor. Ve eski araba dendiği zaman sanki insana küfür ediyormuşsun gibi sana bakıyor. Şimdi size eski tip, yani 2000-2005 arası model araba almanın 10 tane sebebini söyleyeceğim ve siz kalkıp gidip 2000 model araba alacaksınız. Peki birinci neden ne? Uygun fiyat. Bu belki Türkiye'de geçerli olmayabilir. Çünkü Türkiye'de malum ikinci el arabaların fiyatları sıfır arabaların fiyatlarını geçmiş durumda.
Ne kadar komik.
Ne olabildiğince saçma bir şekilde. Ancak bu Türkiye'deki fırsatçıların elinde olan bir şey olduğu için yorumumu üstü kapalı bir şekilde yapacağım. Eski tip araçların fiyatları biraz daha uygun oluyor, hesaplı oluyor. Dolayısıyla almakta daha çok kolaylık sağlıyor bize. Yani daha rahat bir şekilde alabiliyoruz. Bunun için krediye, harca borca girmeye gerek kalmıyor. Düşük bütçeli bir araba seçeneği bizi bekliyor, eğer eski tip bir araba almaya karar verirseniz. Eski tip araçları almamızın ikinci nedeni mekanik olarak tamamen mekanikler ve çok az elektronik eşya var. Dolayısıyla o sensörü bozuldu, bu sensörü bozuldu, şöyle sıkıntılar yaşadım gibi problemler yaşamazsınız. Hatta öyle bir oluyor ki eski tip araçları aldığınız zaman tamirini kendiniz bile yapabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Üçüncü neden ortalık usta dolu. Yani eski tip araçları tamir eden onlarca insan var, onlarca usta var. Dolayısıyla usta arama derdi yok. Bunun için özel servise gitmeye gerek yok. Sıradan bir sanayiye gidiyorsun, bir problemin varsa söylüyorsun. Şaptadanak hallediyorlar. Dördüncü ve bence en eğlenceli sebep öğrenmeye açık oluyorsun. Yani iyi bir tecrübe sahibi oluyorsun. Nasıl? Öğrenmeye açık oluyorsun bu eski tip arabalarda. Şimdi yeni tip arabanın kaputunu açıyorsunuz. Önünüzde bir tane kapak var. Ve onlarca, yüzlerce kablolar, sensörler, borular, bir sürü şeyler var. Ve dokunmaya korkuyorsunuz. Aman şuna dokunursam bozulur mu? Aman buna dokunursam servislik olur muyum? 2000'lik, 3000'lik, 5000'lik olur muyum diye tereddüt ediyorsunuz. Ama eski tip bir araba olduğunda, 2000 model bir araba olduğunda kaputu açtığınızda motor önünüzde 2-3 tane kablo, 3-5 tane hortum var. Hangisinin nereye gittiğini 3 aşağı 5 yukarı biliyorsunuz. Ve bozulduğu zaman kendiniz tamir ederek öğrenmeye açık oluyorsunuz. Fikir sahibi oluyorsunuz ve biraz da eğlenceli olmuş oluyor. Yani en azından benim açımdan. Beşinci neden efsane tasarımlar. Birçok yeni arabaya baktığımız zaman tasarımları bu ne ya dedirtecek cinsten oluyor gerçekten. Mesela şu arabaya bir bak. 2025 model bu araba. Ya da şuna bak, ya da şuna bak, ya da şuna bak.
Ya bu gibi araçları gördüğünüz zaman insanın bu ne ya diyesi geliyor ama 95, 2000, 2005 model üretilen araçlara baktığınız zaman aerodinamik yapısı insanı geçmişe götürdüğü için 5. neden olarak dış tasarım, yani karoseri tasarım olarak neden söyleyebiliriz. 6. ve bence en önemli sebep, eski tip araçlarda yedek parça cenneti yaşayabiliyorsunuz. Yani bir problem yaşadığınızda, bir parça bozulduğunda onun çıkması olur, ikinci eli olur. Gerçi ikinci elden çıkma aynı oluyor. Çıkma parça olur, sıfırı olur ya da yan sanayi olur. Bununla alakalı bin bir çeşit seçeneğiniz mevcut. Yani istediğiniz herhangi bir parçacıya gidip şunu istiyorum dediğinizde eski bir araba için çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ancak yeni tip araçlar için bunu söylemek pek de mümkün değil. Yedinci sebep vergi ve sigorta biraz daha düşük oluyor eski araçlarda yeni araçlara nazaran. Takdir edersiniz ki bir arabanın vergisi ve sigortası o arabanın değeriyle doğru orantılı. Bir araba ne kadar pahalı ve lükse o kadar sigortası ve vergisi daha yüksek oluyor. Dolayısıyla eski tip araçlarda daha az vergi ve daha az sigorta ödersiniz. Bu da 7. avantaj. 8. neden, bence en önemli neden, herhangi bir şekilde elektronik bir takip söz konusu değil. Artık yeni araçlarda GPS'ten tutun sizi takip edebilecek onlarca sensörü var. Araba nereye gitti, atıyorum klima hangi derecede çalıştı, sen hangi süratte gittin, bu gibi bir sürü takip söz konusu ve sanki kendini bir arabanın içinde değil de bir hapishanenin içinde gibi hissediyor olabilirsin yeni araçlarda. Hatta sürerken biraz da rahatsız bile hissedebilirsin. Yani korkuyla karışık, endişeyle karışık bir duygu olur insanın içinde. Acaba takip ediliyor muyum? İşte acaba arabamı uzaktan el koyarlar mı? Uzaktan durdururlar mı? Şu olur mu, bu olur mu? Gibi korkular barındırıyor içinde. Dolayısıyla eski araçlarda böyle bir endişe yok. Herhangi bir takip söz konusu değil. Eğer arabanızın altına bir GPS takılmadığı sürece eski araçlarda sizi takip etme ihtimalleri neredeyse sıfır denilebilecek seviyede. Dokuzuncu sebepse modifiye dostu. Eski herhangi bir arabayı gördüğünüzde canın sıkıldı, böyle sağa sola bakayım dedin. Ulan bankalara kredi vermiyor. Hani genelde odur. İşte canım sıkıldı, ben bir kredi çekip geleyim dersin. Banka kredi vermesi ikinci yamanacağın yer neresi? Eski arabadır. Eski arabanın yanına gidersin. Canın çamurluğunu beğenmedi, çıkar boyat yerine tak. Canın motor kapağını beğenmedi, sök boyat yerine tak. Jantını beğenmedin, çıkar boya tak gibi birçok modifiye dostu arabalar olabiliyorlar. Çünkü artık maddi değeri biraz daha aşağıda olduğu için çok da etki etmiyor yani ona dokunmaya. Yeni arabalara biliyorsunuz yani ufacık bir bırakın boyayı, incecik bir çizik bile bizi rahatsız ederken eski tip arabalarda canın sıkıldı orasını boya burasını boya şeklinde yapabilirsin.
Ve 10. nedense birçoğumuzu çocukluğuna götürür eski tip arabalar. Yani bunun için nostalji diyebiliriz. Hepimiz çocukluğumuzda 2000 modellerin içinde büyüdük neredeyse. 2000 model araçların, 95 model araçların içinde büyüdük diyebiliriz. Onlarla şehirlere, köylere, yaylalara gittik, gezdik, tozduk ve eski tip arabalara bu yaşımızda bindiğimizde 30-35-40'lı yaşlarda o eski arabalara bindiğimizde kendimizi nostalji hissine kapılıyoruz ve diyoruz ki ya işte o oldu, bu oldu, geçmişte şunu yaşadık, bunu yaşadık. Görüntüsüyle, çaldığınız, dinlediğiniz müzikle sizi adeta geçmişe götürüyor. Aslında bu da eski tip araba almak için geçerli bir neden ve 10. neden de buydu. Son sözü şöyle kapatmak istiyorum. Belki eski arabaların çok büyük LED ekranları yok. Belki çok büyük sürat yapamıyorlar. Belki aerodinamik yapısı şimdiye nazaran biraz daha eski tip kalabilir ama onların bana sorarsanız ruhu vardı. Ona bana sorarsanız duyguları vardı. Bize yansıttıkları vardı. Yaşanmışlıkları vardı. Dolayısıyla eski tip araba almak bence bugün dahi olsa eski tip araba almak çok büyük avantaj. Şimdi sana soruyorum. Senin favori 2000 model araban hangisiydi? Bunu yorumlarda belirt. Eğer bana destek olmak istiyorsan kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorumlarla bana desteğini belirtebilirsin. İzlediğiniz için teşekkürler.